Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün üzücü haberle karşınızdayız. Güzel oyuncumuz Hande Erçel'in dedesi Metin Erçel'in tedavi gördüğü Bandırma Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde gözlerini hayata yumduğu anlaşıldı. Emeklilik yaşamı sonrası Bandırma'ya yerleşen dedesi emekli hava subayı Metin Erçel'in cenazesi bugün şehir mezarlığında defnedildi. Cenaze törenine katılan Hande Erçel oldukça üzgün göründü. E, ve ablasının da görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Allah'tan kendisine rahmet diliyoruz.